Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Top Lane'de Trundle oynuyoruz ve kuleleri yiyeceğiz. Şimdi karşımızda e, Teemo var göründüğü üzere. Ignite olmuş bir lavuk. Jump'lara bak. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Yaşayacağız, deneyeceğiz, bir şeyler yapacağız. Benim şivem kayıyor ufaktan ama sorun değil. Büyük ihtimalle Teemo buralarda bir yerde orospuluk yapmayı planlıyordur bana karşı. Ignite olduğu için bir level'da o kazanacaktır zaten. Ignite olduğu için çoğu durumda kazanacaktır. Ben bu arada Teemo olduğunu görmedim. Trundle pickledim. Sen de benden sonra Teemo picklendi ve ben o sıra bakmıyordum bile. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ghost'la birlikte kesmeyi deneyeceğiz normalde. Şuraya Ghost, Ignite veya Arındır girsem ben bu adamı dümdüz ederim lane'de ama sonrasında beni gelir dümdüz ederlerdi. Karşının iğrençliğe bir bakar mısın? Teemo Warwick var. Zaten ben bu karakterden nefret ediyorum. Bu karakter yüzünden oyununu sildirecekti bana oyun. De tipe bak. Abi Teemo oyuncularına nefret ediyorum ya. Bir insan niye Teemo oynar? Neyse, kör atamadan Allah'tan aldık onu. İkinci şansımız var. Bir de Dora'nın kalkanı girdik. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Isıramadık. Olsun. Bu sürekli bizi dürtmeye çalışıyor ama yaptığı yanlış bir şey bu arada. Haberiniz olsun. Bu kadar minyon varken sizi dürtmeyin. Hiç sikimde değil bak. Dora'nın kalkanı saniye beş saniyede bir dört can yeniliyor. Şimdi kırk beş can daha yenileyecek ve ikinci şanstan can yenileyeceğiz sürekli. Ya bizim pasif can yeniliyoruz. Bakın beş altı falan yani, düşünün. Hangi karakterde bu kadar pasif can yenilemesi gördünüz? Sorun değil bak, minyonlarım ona gitti hemen. Nasıl dövüyorlar. Bir tane pot basıyoruz hemen. Karasat oynamış bir de lavuk. Daha da iğrenç olamazdı herhalde ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Bekleyeceğiz. Alabildiğimiz minyonları alacağız. Benim canımı açamıyor zaten. İğrenç bir karaktersin sen ama ya. Menziline girmeden dürtebiliyor ya. İğrenç, gerçekten iğrenç ya. Sorun yok. Minyon al- alabildiğimizi alacağız. Şimdi ikinci şansa bakın. yüz otuz, yüz otuz can yenilmiş bakın. Daha öyledeyiz ya. Şimdi bu adam manasını bitirecek. Ben şöyle iki adım da öne gidersem. Mesela anlatabildim mi? Manasını çatır çutur yiyor adam. Aa, minyona vurdum o bir taneyi. Allah'ın cezası ya. Ne var amına oğlu, ne var? Allah Allah. Geldim diyor bir de. Piçe bak. Nefret ediyorum küçük piçlerden. Sorun değil, vurabilir.
Amına kodumun küçüğü seni yat. Korkmuyorum bakın Warwick gelebilir. Ama korkuyor muyuz? Hayır. Korkanın çocuğu olur mu? Hayır. Bu adamın neyi yok? T P'si yok. Bizim neyimiz var? Tabii ki tahribimiz var. Kule. Kuleyi yedik, kaçıyoruz hemen. Topuk baba topuk, bu adam hızlı gelecek. W'si var çünkü bu adamın. İki saniye içinde lane'de olacak. Şurada bir yerde şu an. Şöyle gelecek. Neredesin lan küçük piç? Bakın geldi. Hemen bunu aldık bak. Bunu aldık ya, kafa rahat. Dalacağımız zaman direkt bunu basacağız. Ultimiz gelecek. Ultimizi basacağız. Ve üstüne rush atacak. Allahsız gibi koşacaksın üstüne oğlum, korkma. Kork bak, korkuyorsun. Görüyorum, korkma, yapma. O şu an benim cıva aldığımın farkında değil. otuz büyü direncim var şu an cıvadan gelen. Çok iyi. Kaçırdı. Gerizekalı. Neden? Çünkü gerizekalı dediğim gibi bak. İki kere söyledim neden? Çünkü ben de gerizekalıyım. Hiç sorun değil. Neye patlattıracaksın onu emmoğlu? Amına kodumun küçüğü seni.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
<laughs> Team alacağım, Trundle oyunu zehir edeceğim. <laughs> Ben neden Trundle'ı seviyorum? Çünkü benim de beynim yok. Bakın o kadar farmda öne geçti. on beş yirmi C S falan öne geçiyordu. Şimdi topladık. Bakın tek seferde ya. Ananı satayım ya. Oğlum minyon almak, almakta çok kötüyüm ya. iki üç gündür de LoL oynamıyorum. Zaten sevmiyorum bu kodumun oyununu da. O yüzden de oynayamıyorum. Oh çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hmm, öldüm.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
İşte bu kadar. Ne yaptık burada? Lane'in üstümüze pushlamasına izin verdik. Sejuani'nin burada olduğunu gördüm zaten. Direkt olarak adama yapıştım. Ne yapıyor şimdi bu adam? Hiçbir şey yapamıyor. Kaldı böyle abi. W'den zaten saldırı hızı ve can çalmamız artıyor. Ee, E'miz adama buzluğa sokuyoruz götten. O da slow atıyor. Abi bu karakter yapabileceği şeyin sınırı yok. Oo kör etti. Oo öldüm öldüm öldüm. Babalar firar abi. Babalar firar. Lane'i pushlasın abi, ne olacak? Şimdi oraya onu attığını biliyoruz. Bu adam büyük ihtimalle başka yerlere de atmıştır bunu. Tak tak yapıyoruz hemen. Şöyle lane'imizi tutacağız. Bakın. Sıfır hasar aldık ya. Sıfır hasar. Mantarına basmadık ya. O şu an kafayı yiyor. Niye basmadı mantarıma diyor. Kaymaz mısın tarçınıma diyor.
Hiç sorun yok, hiç sorun yok. O da Ignite'ını bastı, biz de flash'ımızı bastık. Belki keseriz yaptım, olmadı. Mantarın yerini yanlış hatırlamışım. Ondan böyle oldu. Normal şartlarda o mantara flash atmayı planlıyordum mantarın üstünden. Bok gibi mantara bastım ama. Bu lavuk başka yerleri mantarlamıştır ki aynen öyle. Yine bu lane burada bir iki dakika dursun. Bir park edelim lane'i. Şöyle arada minyonlar alalım. Yanlış bir hareketinde yok ederim. Böyle de yatarsın aşağı küçük piç seni. Nefesinizi tuttunuz değil mi siz burada? Tuttuysanız bir like atın ya. Burada görüşüm görüşü var. Şu hemen minyonları hızlısından bir temizleyelim. Normal Tiamat alsanız daha rahat temizlersiniz ama ben almıyorum. Neden? Kaplumbağa...
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Yeter ya, yeter yeter. Tamam arkadaşlar sakin olun. Yapmayacağım daha. Ama sorun bir ne? Şimdi lane'i pushlayacağız hemen, şu kuleyi bir artık indirelim. Yeter de Allah Allah. Burada niye kule var birader? En azından bir plate daha alalım on dörde kadar. Oh abi kule. Şunu şöyle bir götüne buzluğa da sokalım gitmeden. Rahatsızlık versin maksat. Nami niye burada onu anlamadım ama olsun. Hoş geldin Nami. Burası benim krallığım he, haberin olsun. Minyonların arkasını üstüme alıyorum ki arka minyonlarım ölmesin olabildiğince. Şimdi artık bu kulenin ölme vakti geldi. Buna vurmayacağım tahribimi. Buralarda Teemo var mı? Şöyle hemen çatır çutur vuralım. Oo. Hiç sorun değil. Adamlar dört midse biz buradan var ya inhiye kadar gireriz. Vurun abi, vurun vurun. Otoatak animasyonları var zaten karakterin. Çatır çutur indirin ya bu kuleyi. İhtiyacı yok adamların bu kuleye oğlum. Baksanıza ne güzel verdiler kuleyi bana. Abi Trundle böyle oynanıyor. <laughs> Karşımızda bu kadar C C atan char'lar olmasa bu arada. Normalde daha kolay kazanırdık. Hiç cıvalı kuşağı bile gerek kalmazdı. Cıvalı kuşak almasaydık bu arada bu Teemo'yu daha zor öldürürdük. Ama cıvalı kuşak sayesinde şu an bayağı iyi durumdayız. Ya üç kere keseceğimize bir kere falan keserdik. Öyle söyleyeyim size.
Hmm, bu kulelerin tadı da bir başka olurmuş ya. Ufaktan tüyme vakti. Neden? Çünkü bak Warwick orada suspicious bir şekilde duruyordu. Gördünüz değil mi onu? Şurada bir base'imizi atalım abi. Tiamat'ımızı alalım. Saldırı hızı ayakkabısı alabilirsiniz. Tercih edebilirsiniz dediğim gibi. Ki ben de tercih edeceğim zaten. Birazcık şey olsun. Aa, cevap bastım yanlışlıkla ya. Gel gel. Ben buradayken kimse buraya ulaşmaz, gel. Abi hareket edemiyorsunuz. Bakın gördünüz değil mi? Hareket ettirtmiyor lavuklar. Bir sürü skill yedik. Ne yedik? Bundan zaten iki kere W yedim. Bilmediğim bir şeyler yedim. Nami hoplatmış mı? Bir şeyler oldu. Ben beş saniye neden C C yedim oğlum o zaman? Ne mantıksız iş lan bu. Teto piçi buraya mantar attı. Onu gördük. Büyük ihtimalle burada olan tek mantar o değildir. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Hiçbir şey yapamıyorlar ya. üç kişi geliyorlar bana. Minimum üç kişi gelmek zorundalar. Bana gelmek isteyeceklerdir ya herhalde. Ya bana ya Atakan'ı isteyeceklerdir. Şurayı bir slowlayalım. Atakan diye belirtelim. Abi alsanıza şunu, alo. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Hain kalleş pus dediğimiz durumdan yapacağız. Beni öldürdüğünü sanıyor şu an. Hop. Şöyle bir arındıralım. Ben ölmüşüm gibi duruyor. Ama vuracak bir şeyim olursa ölmem. Kurt murt kuş bir şey varsa çok iyi olacak ama. Abi vuracak bir şeyim yok ya. O sıkıntı şu an. Böyle böyle hemen. Abi hemen şu kuleyi aldık. <laughs> Şöyle Warwick'le karşılıklı attıralım. Vahşi Hydra'mız olsa büyük ihtimalle şu an full can falandık ama. Yapacak bir şey yok. Vahşi Hydra bitmiş aslında. O adam öldü bu arada. Oo! Mi bombo clat.
Kimse yayımdan kaçamaz.
Sen de gel. Sen de gel. Azdım azdım. Morgan orada kill'i çok güzel çaldı ya. Şu kurtları bir alalım abi. Warwick'in ihtiyacı yokmuş, ben alıyorum o yüzden. Bitirin de artık kolu geldi. Hiç siklemiyorum, hiç siklemiyorum. Bakın kule, kule, kule altmış F P S, altmış F P S çok iyi, çok iyi. G G V P. Bir sonraki videoda görüşürüz.